Sana bırakıyorum ya Rab kendimi geleceğimi ve yüreğimi hoyrat rüzgarlara vefasız insanlara ezdirme beni Misafir gelecekmiş gibi evini ölüm gelecekmiş gibi kalbini temiz tut Rabbim şu an bu duayı okuyan ve ihtiyacı olan Darda kalmış bütün kardeşlerime yardım eli uzat, dertlerine deva ver. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Ey iman edenler! Eğer Allah'tan korkarsanız, O size iyi ve kötüyü ayırt edecek bir anlayış verir. Suçlarınızı örter ve sizi bağışlar. Çünkü Allah büyük lütuf sahibidir. Allah'ın verdiği de, vermediği de imtihandır. Çaresiz biz sizi biraz korku, biraz açlık, birazdan mallardan, canlardan ve ürünlerden eksiltmeyle imtihan edeceğiz. Müjdele o sabredenleri. Yetişeceğim zannederek bir şey için acele etme. Allah onu sana takdir etmemişse, ona asla yetişemezsin. Geciktiğin zaman ona erişmem diye geride kalma. Allah sana onu takdir etmişse mutlaka onu elde edersin. Allah'ım sen büyüksün, senden başka ilah yoktur. Bana ve hiç kimseye, hiçbir aileye evlat acısı yaşatma. Çocuklarımıza hayırlı, sağlıklı uzun ömürler nasip eyle. Kurandan ayırma, evlatlarımızla bizleri sınama, onları her zaman kazadan, beladan koru. Ey yüceler yücesi Rabbim, senin her şeye gücün yeter. Canımız, annemiz, babamız, eşimiz, kardeşlerimiz, evlatlarımız hepsi senin bize emanetin. Dünya hayatımızda bizim için hayırlı olanı sen bilirsin ya Rabbim. Amin. Allah'ım, hastalık ve sıkıntıyı gider. Ey insanların Rabbi, şifa ver. Çünkü şifa veren sensin. Senin vereceğin şifadan başka şifa yok. Senden hiçbir hastalık bırakmayan bir şifa istiyorum. Allah'ım, hastalığı artan, şifası güçleşen çaresiz kalan ve senden başka sığınacak ve ümidi olmayan kullarına merhamet et. Allah'ım şimdiye kadar yaptığım, bundan sonra yapacağım işlerin şerrinden sana sığınırım. Bir Müslüman bir ağaç diker veya ekin eker de ondan bir insan veya kurt kuş yerse bu o Müslüman için sadaka olur. Ya Rabbim kaderinde muhtaç olmak varsa o muhtaçlığım sana olsun. Beni senden başkasına muhtaç etme Allah'ım. Amin. Allah'ım kalbimdekini biliyorsun. Sabrediyorum ama belli ki dua etmesini bilmiyorum kabul edeceğin duaları kalbime ilham et. Allah büyük. Amin. Bazen içinde fırtınalar kopar ama sen dua dua susar. Ya Rabbi dersin, gören sensin, bilen sen. Allah görüyor, O biliyor, bu benim için yeter. Ve kendime şunu dedim: Herkes bir gün hak ettiğini bulacak. Duada ısrarını, dilinde sabrını ve yüreğinde insanlığını kaybetme sakın. Bazen hayırsız karşısında sus, bazen sana havale ettim diyerek Rabbinle konuş. Kimse duymasa da bırak seni bir bilen duysun, senin farkında boğulsun. Susuyorum. Çünkü Allah'ın adaletine güveniyorum. Çok şükür. Dünya ne kadar büyük olursa olsun, ahını aldığın insanların ahlarının seni bir gün bulabileceği kadar da küçüktür. Buna adın gibi emin ol. Rabbim Dertlerinden bulanıp da bir çıkış yolu arayanlara yolun en hayırlısını, insanların şerlerinden bakıp tükenmişlere de kulun en hayırlısını nasip eyle. Bismillahirrahmanirrahim. Allah'ın selamı, selameti, rahmeti ve bereketi üzerinize olsun. Ey güzel Allah'ım, benim ve din kardeşlerimin Kalbimizi nifaktan, amellerimizi riyadan, gözlerimizi haramdan, dillerimizi yalandan, başımızı beladan, yerden ve gökten gelecek her türlü müsibet ve afetlerden, şeytanın ve nefsimizin şerrinden, görünür ve görünmez kazalardan, belalardan sana sığınıyoruz. Bizleri muhafaza eyle Rabbim. Ya Rabb kusurumuzu affet, bizi kendine kul kabul et, emanetini kabz etmek zamanına kadar bizi emanette emin kıl. Amin. Şarap haram, pekmez helal, İkisi de üzüm suyu, kibir haram, vakar helal, ikisi de insan huyu, kabil zalim, habil mazlum, ikisi de insan soyu. Cennet hak, cehennem hak, ikisi de yolun sonu. Allah'ım sen kötü sudan, kötü huydan, kötü soydan ve kötü sondan bizleri koru. Amin. Hazreti Yusuf'un mirasıdır sabır. Başı zindan, sonu hükümdarlık olan. Rabbim sonu olmayan başlangıçların, merhameti olmayan insanların ve tövbesi olmayan günahların peşini düşürme beni. Allah'ım biz bilmeyiz sen bize doğru zamanda, doğru yerde, doğru kapıları aç. Amin. Sizin için şer görünen de hayır, hayır görünen de şer vardır. Siz bilemezsiniz Allah bilir. O insanlar umutlarını kestikten sonra yağmuru indiren, rahmetini her tarafa yayandır, o dost olandır, övülmeye layık olandır. Yemin olsun ki biz Kur'an'ı öğüt ve ibret için kolaylaştırdık. Var mı düşünüp öğüt alan. Allah'ım ben her halimi sana bıraktım. Sen beni iki dünyada da yalnız bırakma. Ben senin merhametine sığındım. Sen beni kulların insafına bırakma. Yalnızlığı sevecek kadar bu dünyada çok haksızlık gördüm. Ne olur sen beni bu iki dünyada da yalnız bırakma. Rabbim çok yorgunum. Bana haberlerin en güzelini gönder. Üzerime iyilik ve güzellik kondur. Avunmalığım olsun. Hiç ummadığım sevinç nasip et. Amin. Unutma, ellerini Rabbine açabiliyorsan, Allah ki O seni dinliyor. Çünkü O Rabbin öyle bir Rab ki, kabul edemeyeceği duanın ellerini semaya açtırmaz. Ya Rabbi, ölümden korkum yok, lakin huzuruna gelmeye yüzüm yok, boynum bükük, günahım çok, beni benden razı oluncaya kadar aşkınla yaşat Allah'ım. Allah'ım, ezanla uyanan abdestle kendine gelen, namazla huzura varıp secde ile yaklaşan, dua ile kulluğunu anlayan mümin olmayı nasip eyle bizlere. Allah'ım kaldırmakta zorluk çekeceğim imtihanlardan sana sığınırım. Beni ve sevdiklerimi dertlerin en zoruyla imtihan etme. Amin. Allah'ım bana seni sevmeyi, seni sevenleri sevmeyi ve sana yakınlaştıran her vesileyi sevebilmeyi nasip eyle. Rabbim kalbimi zikrinle, aklımı fikrinle, ruhumu feyzinle, nefsimi şükrünle, beynimi ilminle, dünyamı rızkınla, ahiretimi cennetinle doldur. Amin. Ya Rab, bilirim günahım çok, kapına gelmeye yüzüm yok. Ama yine bilirim ki senden başka gidecek kimsem de yok. Sen merhametlerin en merhametlisisin. Bana merhamet et ve beni affeyle. Sen affedersin, affetmeyi seversin. Amin, Amin. İmtihan yollarından geçerken rahmetinden ümit kesmekten sana sığınırım Rabbim. Takdir senindir, sabır benim. Allah, her kim ki hakkında hayır diliyorsa onu bana yakınlaştır. Her kim ki hakkında şerri diliyorsa onu da benden uzaklaştır. Amin. Ne güzel duadır, ey benim her şeye gücü yetenim. Ey benim darda kaldığımda kulunun sıkıntılarını giderenim. Ey benim kudretine hayran olduğum Rabbim. Daima zorumu kolay eyle, sağlığımı daim eyle, uzaklarımı yakın ile sevgimi rızkımı helalinden eyle. Amin, amin. Çok mu üzüntülüsün, çok mu sıkıntıdasın? Bak ne diyor yaradan. Ve zamanı geldiğinde Rabbin sana kalbindekini verecek, seni hoşnut kılacak. Yüreğinizden Allah sevgisi eksik olmasın inşallah. Rabbim Dualarınızı, dileklerinizi, iyi niyetlerinizi kabul buyursun inşallah. Lütfen o güzel dualarınızda bizleri de unutmayın. En hayırlı, en güzel dua, bir dostun bir dostunu habersizce ettiği duadır. Kanalımıza abone olmayı, videolarımızı, yorum, beğeni ve paylaşımlarla desteklemeyi sürekli söylüyorum. Her dostumuz bir dostunu davet ederse kanalımıza daha çok yüreğin sesi olabiliriz. Saygılarımla Allah hepinizden razı olsun.